Namazların son rekatında ettehiyyattan sonra Salli-Barik dualarını okuruz. Ve bu duaları okurken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ailesine salat, selam ve bereket duasında bulunduğumuz gibi Hazreti İbrahim ve ailesi için de aynı duayı yaparız. Yüce Allah'ın gönderdiği pek çok peygamber vardır. Niçin bu peygamberler arasında yalnızca Hazreti İbrahim seçilmiş ve bizim her namazda kendisine ve ailesine dua etmemiz namazın bir parçası haline getirilmiştir? Şimdi bunun sebep ve hikmetini on madde halinde size sunmaya çalışacağım. Birincisi, biz Hazreti Muhammed'in peygamber olarak gönderilmesini ve İslam ümmetinin var edilmesini duasına konu kılan Hazreti İbrahim'e bir tür vefa borcu gösteriyoruz. İkincisi, beş vakit namaz kılarken yöneldiğimiz, hacıda etrafında tavaf ettiğimiz Kabe'yi Hazreti İbrahim oğlu Hazreti İsmail ile birlikte inşa etmiştir. Hacıdaki sa'i Hazreti Hacer'in Hazreti İsmail için su aramasını temsil etmektedir. Kurban ibadeti Hazreti İbrahim ile Hazreti İsmail'in ilahi emre sadakati sonucunda meşru kılınmıştır. Hazreti İbrahim ailesinin bu emeklerine mukabil biz de her namazda Hazreti İbrahim ve ailesine salat okuyoruz. Hacıda sa'i yapıyoruz. Üçüncüsü, Hazreti İbrahim canıyla, oğluyla ve eşiyle imtihan edilmiştir. Ateşe atıldığı o esnada Hasbunallah ve ni'mel vekil, Allah bana yeter, o ne güzel vekildir diyerek imtihanı kazanmıştır. Oğlu İsmail bıçağın altına yatmış, babası onu kurban etmekten geri durmamış. Ey İbrahim, rüyana sadık kaldın hitabına mazhar olarak imtihandan başarıyla geçmiştir. Rabbinin emrine uyarak karısı Hacer ve oğlu İsmail'i ıssız çöllerde terk etmiş ve Hazreti Hacer de bu imtihandan başarıyla geçmiştir. Bizler her namazda imtihandan başarıyla geçen bu ailenin hatırasını yad ederek hem onları takdir ediyor hem de kendi imtihanımız konusunda güç buluyoruz. Dördüncüsü, Hazreti İbrahim ulul azm olarak ifade edilen peygamberler içinde en önde gelen beş peygamberden biri olup Hazreti Muhammed'den sonra en üstün peygamber olarak kabul edilir. Hazreti İbrahim'den sonra gelen bütün peygamberler onun iki oğlu Hazreti İshak ve Hazreti İsmail'den gelmiştir. Böylece Hazreti İbrahim ve ailesi yalnızca karısı ve iki çocuğundan ibaret kalmayıp onun soyundan gelen bütün peygamberleri de kapsamaktadır. İşte biz her namazda bu peygamberler için de dua etmiş oluyoruz. Beşincisi, Peygamberimiz Miraç gecesinde Beytül Mamur'un bulunduğu yedinci kat semada Hazreti İbrahim ile görüşmüştür.
Görüştüğü peygamberler içinde yalnızca Hazreti İbrahim ümmetine benden selam söyle demiştir. Biz de namazda ona selam söyleyerek bu selama mukabele etmiş oluyoruz. Altıncısı, Hazreti İbrahim arkadan gelecekler için de iyilikle anılmayı bana nasip eyle diye dua etmiş. Allah da bu duasına en hayırlı ümmet olan İslam ümmetinin en kıymetli ibadeti namazda anılmakla mukabele etmiştir. Yedincisi, Hazreti İbrahim, ey Rabbim beni ve soyumdan geleceklerin namazını devamlı kılanlardan eyle. Ey Rabbimiz duamı kabul et diye dua etmiştir. Onun namaz kılınması için yaptığı duaları Allah kabul etmiş, kılınmasını istediği namaz ibadetinde kendisine ve soyuna dua edilmesini sağlamıştır. Sekizincisi, Allah peygamberler içinde Hazreti İbrahim'i Halil yani dost olarak nitelemiştir. Bu sebeple salli ve barik dualarında Habibi ile Halil'ini bir arada zikretmemizi istemiştir. Dokuzuncusu, Kur'an'da diğer peygamberlerin hiçbirinin özel adı zikredilerek şu peygambere uy emri yer almadığı halde defalarca Hazreti İbrahim'in milletine uymak emredilmiştir. Hazreti İbrahim en güzel örnek olarak gösterilmiştir. Ve onuncusu, Hazreti İbrahim Allah'ın varlığını ve birliğini ararken, ölülerin nasıl diriltileceğini öğrenmek isterken, putların ilah olamayacağını kavmine anlatırken, Nemrut'la mücadele ederken hep hüccet yani delil aramış, delil göstermiş, delil istemiştir. Delilsiz hiçbir şeyi kabul etmeyen Hazreti İbrahim delili gördüğünde ise canını, oğlunu ve ailesini feda edecek derecede teslim olmaktan kaçınmamıştır. İşte İslam ümmetine her namazın sonunda hüccet ve teslimiyetin önemi Hazreti İbrahim ve ailesinin şahsında hatırlatılmış olmaktadır. Yine bu konuda bu saydığımız on şey dışında bizim bilemeyeceğimiz daha nice hikmetler bulunmaktadır.